İzleyenler, Tüketici T V'ye hoş geldiniz. Bir başka dosya açıyoruz bu yayınımızda. Yapacaksınız özellikle e, internet ortamında, e, reklamda tüketiciyi mağdur eden, tüketiciyi mağdur edebilecek her konuyu gündemimize taşımaya çalışıyoruz. Çok ilginç bir dosya bugünkü konumuz. E, Rekabet Kurulu tarafından Google'a bir soruşturma başlatıldı ve bu soruşturmaya Tüketici Birliği Federasyonu müdahil oluyor. Yani katılıyor, görüş bildirecek. Bu gelişmeleri biz e, uzmanına, bu konunun e, muhatabına ve bu konuyu yakından takip eden değerli bir konumuza sormak istiyoruz. Tüketici Birliği Federasyonu Yürütme Kurulu üyemiz, aynı zamanda Dijital Yaşam Çalışma Grubu lideri Sayın Mehmet Rifat Bayatlıoğlu e, yayınımızda. Rifat Bey, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Efendim, bize anlatır mısınız e, neden bu e, sürece dahil oluyor Tüketici Birliği Federasyonu?
Şöyle ki e, tamamıyla tüketiciyle alakalı bir konu çünkü. Rekabet Kurumu e, dünyada milyarlarca insanın e, kullandığı ki ülkemizde neredeyse tamamının kullandığı Google'a e, bilinen e, Google adıyla bilinen uygulama, e, Google Reklamcılık Pazarlama Limited Şirketi, Google'ın tüm uluslararası yurt dışı şirketleri ve Alfabe adı altında çatı şirketi hakkında bu şirketlerin ekonomik bütünlük olarak hareket ederek çevrim içi görüntülü reklamcılık ve reklam teknolojisi hizmetleri faaliyetlerine ilişkin bir e, soruşturma başlattı. E, bu konuda e, üç Aralık'ta gerçekleştirilecek, Rekabet Kurumu'nda gerçekleştirecek soruşturmanın savunma oturumuna e, katılarak Google'ın rekabet yasasına aykırı tutumunu ve tüketicinin haklarını ihlal ettiğine ilişkin görüşlerimizi bildireceğiz.
Efendim, burada tüketicinin avantajı olarak, yani Tüketici Birliği Federasyonu tüketicinin her zaman avantajını düşünen ve tüketiciyi önceleyen bir politikası var. Herkes tarafından biliniyor. Burada tüketici hakları olarak ne savunacak e, federasyonumuz?
Şimdi konuyu biraz açarsak daha iyi algılanacaktır diye düşünüyorum. Soruşturmanın konusu esasında Google bildiğiniz gibi YouTube'un da sahibi. Herkesin kullandığı YouTube e, e, uygulamasında sahibi. Ve orada herhangi bir video izlemek istediğimiz vakit bir dolu reklam da bizim karşımıza çıkmakta.
Google bu reklamları alırken de birçok reklam teknolojinin sahibi konumunda ve her şeyden öte biz kullanıcıların, yani tüketicilerin tüm kişisel bilgileri, ilgi alanlarımız gibi bilgilerimize de sahip. Yani arama geçmişimize sahip bir kere. Arama geçmişlerimizden bizim ilgi alanlarımızı çok rahatlıkla çıkartabiliyorlar. Dolayısıyla bunlara sahip olduğu için bize en etkili görüne, görüntüyü, reklamı gösterebilen neredeyse tamamıyla bir tekel gücünden bahsediyoruz. Tekel gücü oluştuğu vakitte zaten rekabet kurumunun alanına giriyor. Hele hele şu anda her şey dijital ortamda olduğu için müthiş bir reklam tekelinden bahsediyoruz. Ee, do- dolayısıyla piyasada oluşan benzeri tekellerde olduğu gibi bu tekel hakim durumunu kötüye kullanıyor mu, kullan, kullanmıyor mu onun tespiti gerekecek. Dolayısıyla mağdur olan biz tüketicilerin mağ-, e, mağduriyeti haksız rekabetten mi oluşuyor? Yani hakim konumunu, tekelci hakim konumunu kötüye kullanan bir Google'dan mı bahsediyoruz? Onun soruşturması bu. Daha iyi anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Yani bizim tümüyle tüm kişisel bilgilerimiz ve e, ilgi alanlarımız Google'ın reklam teknolojisinin tümüne, yani dikey olarak tümüne sahip olmasından dolayı kötüye kullanılıyor olabilir.
Evet, Rıfat Bey, bu çok önemli. Ee, bir kere e, bir e, öncelikle şunu ifade edelim değerli izleyenlerimize, bir federasyonun, sivil toplum kuruluşunun, e, Tüketici Birliği Federasyonu gibi güçlü bir kuruluşun bu işin içerisinde olması ve tüketici adına bu kurumun e, yargılama sürecinde olması önemli. Görüş bildirmeniz önemli. Bundan dolayı büyük bir memnuniyet diyoruz. İkincisi, burada oluşacak rekabeti engelleyici durumlar, söylediklerinizden anladığım kadarıyla e, tüketiciye daha çok kar, daha çok fayda sağlayacak hem de kişisel verilerin korunmasına sebebiyet verecek. Doğru mu düşünüyorum efendim?
Muhtemelen efendim iki bin yirmi iki yılında bunun e, soruşturması başladı. Ön dosyası oluşturuldu. iki bin yirmi üç yılında da bir ön tespit raporu yayınladı Rekabet Kurumu. E, Rekabet Kurumu burada çok önemli. yedi sekiz tane tespiti var. Ve bence bu tespitler çok önemli bir adım Türkiye için. E, bir iki tanesinden bahsedersem daha iyi anlaşılabilir diye düşünüyorum.
Lütfen.
Google'ın bu sektörde özellikle bulunduğu reklamcılıkla alakalı sektörde bir piyasa gücü olduğu, yani hakim konumda olduğu tespit edildi bu ön raporda.
Lütfen.
Ee, Google'ın var olan uygulamaları neticesinde, çünkü reklamcılıkla alakalı e, bütün uygulamalara sahip Google, yanı sıra da YouTube'un sahibi, dikey ve entegre bir reklam teknolojisi sağlayıcısı olduğu tespit edildi ve rekl-, hem reklam verenlere hem de yayıncılara hizmet verdiği için bu çok açık bir rekabet sorunu olduğu tespit edildi. Yanı sıra reklam teknolojisinin tedarik zincirinde bir şeffaflık sorunu olduğu da tespit edildi.
Benzeri tespitler dünyada da yapıldığı için, dünyadaki rekabet otoriteleri tarafından yapıldığı için e, bu benzeri tespitlerde Google'a e, büyük cezalar verilmekte ve haksız uygulamalarına son vermesine yönelik kararlar verilmekte. Benzeri bir durum ülkemizde de oluşacağını düşünüyoruz biz. Onun için heyecanlıyız.
Evet.
E, Rekabet Kurumu'nun bu çok uzun bir geçmişten gelen mevzuatı almış olduğu kararlarla bir e, oluşturduğu bir mevzuat var. Bundan dolayı e, köklü bir kuruluşumuz Rekabet Kurumu. E, dolayısıyla da bu tekelcilik var mı yok mu soruşturmasının e, müsbet bir şekilde sonuçlanacağına inanıyoruz biz. Böylece de tüketiciler, yani kullanıcılarımız, tüketicilerimiz daha uygun e, şartlarda bu hizmetleri kullanır hale dönüşeceklerdir diye düşünüyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Tüketici T V olarak e, biz bu e, soruşturmanın, e, bu e, Rekabet Kurumu'nun soruşturmasının, özellikle Tüketici Birliği Federasyonu'nun müdahil olduğu görüş bildireceği soruşturmayı yakinen takip edeceğiz. Türkiye, Türkiye tüketicisine duyuracağız. E, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Tüketici Birliği Federasyonu Yönetim Kurulu üyemiz Rifat Bey. E, hayırlı akşamlar diliyoruz efendim. Sağ olun, var olun.
İyi akşamlar. Çok ben teşekkür ederim.